Düzgün konuşur musun?
Düzgün konuşuyorum.
Düzgün konuşur musun?
Başlasın. Ya merhabalar, bir şey diyeceğim, çok pardon. Ya ben şurada oturuyorum, şuraya yeni taşındım da ileride var ya şu siteler. Ee, bu- burada mı oturuyorsunuz?
Evet, burada oturuyorum.
Ha, kusura bakmayın rahatsız ettim de.
Yok, önemli değil.
Ya burada hiç arkadaşım yok. Markete çıktım. <laughs> Şimdi burayı döndüm dolaştım durdum. Bir tane market bulamadım. Sizi de gördüm böyle yalnız duruyorsunuz. Ee, dedim acaba buralarda bildiğiniz market veya kahve içebileceğim yer. Kahveyi de evden kendi bardağımdan doldurup dışarı çıktım. Yani pek yer bulamadığım için bildiğiniz kahveci var mı buralarda?
Elinde var kahve.
Ee, bunu kendi <laughs> evde bardağım vardı. Onun içine doldurdum yani. Hani almadım. Ne bileyim bir oturayım içim ısınsın falan gibisinden. Bir de hiç arkadaşım yok burada. Yani muhabbet olsun gibisinden geldim.
İleride kahveci var. Ben zaten arkadaşımı bekliyordum. İsterseniz gidip alabilirsiniz oradan.
Ya bir şey diyeceğim, ben buraları pek bilmiyorum da kaybo- kaybolma <laughs> ihtimalim de çok yüksek. Şimdi böyle bana eşlik etsen otursak belki beraber kahve içeriz falan hani.
Arkadaşımı bekliyorum ben, olmaz.
Ha, olmaz mı? Hani yani kötü bir niyetle demedim hani, yanlış anlamayın.
Maalesef.
Hani beraber kahve mahve içerdik otururduk.
Yok, teşekkür ederim. Başka zaman inşallah.
İnşallah. Burada mı oturuyorsunuz siz?
Aha, burada oturuyorum.
İsminiz nedir?
Gamze.
Gamze. Gamze kaç yaşındasın?
otuz beş. Sen?
otuz beş. Ben de yirmi.
Anladım. Küçüksün ama daha.
Küçük değilim de hani gencim de küçük değilim yani. yirmi yirmi yaş küçük değil yani bence.
Da var. Bence sen ne yap biliyor musun?
Aha.
Kendi yaşıtlarından birini bul. Onlarla takıl. Ne yapacaksın?
Erkek arkadaşın var mı Gamze?
Ne yapacaksın arkadaşımı?
Ha, erkek arkadaşın yani sevgilin var mı?
Var da sana ne?
Yani bilmiyorum hani beraber bilmiyorum bir şeyler yapardık.
Gerek yok bence, sen buradan git. İleride kahveci var. Sen yavaştan git bence.
Niye ters yapıyorsun ki anlamadım.
Evladım küçüksün, git kendi yaşıtlarına takılır mısın?
Evladım mı?
Evet.
Andı ne lan?
Evladım mı? Hani ben o kadar da küçümseyeceğim bir yaşta değilim yani. Niye böyle davranıyorsun anlamadım.
Aramızda kaç yaş var farkında mısın sen?
on beş adam var mesela, elli yaşı var. Sevgisi yirmi beş yaşında. Öyle şeyler yani çok da takılma bence yaşa.
Erkek arkadaşım var ama benim.
Anladım. Yani ben mi gerekiyor şimdi benim?
Gitmen gerekiyor.
Tanışma ihtimalimiz hiç yok mu?
Maalesef.
Şöyle bir şey yapalım. Kızlar faldan çok hoşlanır. Ben senin gidelim oturalım kahvecide bir kahve ısmarlayayım. Senin
Ben bir kız değilim, ben bir kadınım ama farkında mısın bunun?
olsun, kadınlar da faldan hoşlanır. Ben senin kahvecide oturalım falına bakayım. Ben sana o erkek arkadaşının seni gerçekten sevip sevmediğini söyleyeyim. Ve geleceğinizin olup olmadığını söyleyeyim. Nasıl teklif? Yani öyle otursaydık bir çay kahve içseydik olmaz mıydı? Hani falına bakardım çok.
Bir saattir farkındaysan sohbet ediyoruz. İyi hoş çocuksun ama rahatsız ediyorsun beni.
Hani ne yaptım ki rahatsız edecek? Normal muhabbet ediyoruz yani.
Yani şu an arkadaşım bizi burada böyle görse yanlış anlayabilir mesela.
Kahve içer misin?
Yok, teşekkür ederim.
Birazcık yaladım ama bardağını. Hani
Yalamaya devam et o zaman sen.
niye böyle davranıyorsun ki bana?
Nasıl davranayım?
Hani böyle benle gelsen kahve içsen incilerin mi dökülecek anlamadım ki yani. Bir kahve içsek bir otursak.
Dökülecek. Evet.
Niye yani ben ben fakir olduğum için mi bana böyle davranıyorsun?
Dökülebilir. Ya fakirlikle alakası yok. Hani insan olsun sen de. Kendi yaşıtlarınla takıl. Çünkü hani senin için daha iyi olur.
Yani şimdi öyle bir kahve içseydik, bir otursaydık, bir takılsaydık. Hani anladım.
Gerek yok.
Şansım yok.
Maalesef.
Ya arabam da lüks yani, seni gezdirirdim, bir tur attırırdım.
Ben senin arabanın olduğuna inanmıyorum.
Arabam yok mu sence?
Yok.
Üzüyorsun beni, <laughs> kalbimi kırıyorsun. Bak falına, falına bakayım dedim, istemedin.
Sen de beni rahatsız ediyorsun.
Hani bir takılsaydık, bir otursaydık, sana böyle ne bileyim filmler izleseydik. Dövmelerin çok güzelmiş.
Teşekkür ederim ama sen yirmi yaşındasın, ben otuz beş yaşında bir kadınım.
Niye yaşa taktın ki bu kadar?
Takmalıyım bence. Hani çocuğum yaşındasın. Çocuğum olsa şu an seninle aynı yaşıtta olacak ve beni gerçekten çok rahatsız ediyorsun. Gider misin artık?
Ya niye böyle davranıyorsun ki anlamadım yani.
Bence gitmelisin yani. Yoksa çok kötü şeyler olacak.
Ne olacak? Bana gerek yok ben.
Ne yapmamı bekliyorsun?
Hayır bir şey demedim. Bağıracak bir şey yok burada. Hani ben sadece iki me-
Allah aşkına gider misin? Bak yol orada, hadi. Hadi alalım seni buradan, hadi.
ben iki medeni insan gibi tanışmak için geldim. Niye böyle davranıyorsun çözemedim.
Tanışmaya gerek yok. Sen yirmi yaşındasın, ben otuz beş yaşındayım. Aradaki farkı görebiliyor musun?
Tamam yaşın, yaşın konumuzla ne alakası var ki?
Çok alakası var bence.
Yani beni çok fazla kırdın. Ben gidiyorum. Yol alıyorum. <laughs> Yoluma bakıyorum. Ama bir tanışsaydık güzel olurdu hani.
Gerek yok. Kendi yaşıtlarını bul.
Gerek yok. Son kararım mı?
Son karar.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Hani gideceğin bir yer varsa bırakayım seni.
Yok, teşekkür ederim.
Tamam. Bakıyor galiba bana şu an ama. <laughs> Şu an bana bakıyor. Şimdi babanın taktiğini çok çok iyi izleyin. Öncelikle arkadaşlar, kız kendi kendine ne konuşuyor diyor herhalde bu. Öncelikle montu çıkartıyoruz, tamam mı? Arkaya koyuyoruz. Kahvemizi şuraya bırakıyoruz. Kolyelerimizi ortaya çıkartıyoruz. Şapkayı da ters takıyoruz, tamam mı? Bir havalı olmak için. Ana avradını sikeyim, kız bana bakıyor şu an. Kızı şimdi çağıracağım. Ya bir şey diyeceğim, bakar mısın be? Ya bir şey diyeceğim, bakar mısın be? Bir şey diyeceğim, bir bak, bir gel. Gel, gel, gel. Ya bir şey diyeceğim. Ya ben sana şey sordum mu? Sen nereye gidiyordun?
Arkadaşım alacak beni.
Bırakayım seni gideceğin yere.
Ya ben arkadaşımı bekliyorum ama o alırdı beni ya.
Yani ben seni bırakayım arkadaşını. Bu arada ben kötü bir niyetle gelmedim. Kötü bir insan da değilim. Sen beni galiba yanlış anladın. Yani bir otururduk, en azından bir çay kahve içerdik. Hani bir sohbet ederdik, anladın mı? O kafalar yani. Çok şeye gerek yani.
Başka zaman olsa olur mu?
Numaranı alsam başka zaman yapalım.
Tamam, vereyim ben sana numaramı.
Tamam. Sen şimdi niye gelmiyorsun onu anlamadım.
Arkadaşım gelecek, ayıp olur ama.
Söyle numaranı önce. Ondan sonra tartışalım bu konuyu.
sıfır beş sıfır beş otuz iki.
beş yüz otuz iki. Arkadaşın bugün mü alacak seni?
Evet.
Şöyle bir şey yapsam benim için. Bu ben benim senden ufak bir ricam olsun.
Tabii.
Tanışıklığımıza ver, ver bu ricamı. Arkadaşını arayıp şey desen olur mu? Hani bugün gelemiyorum, bugün başka arkadaşımla falan olacağım. Hani tamamen beni kırmamak için. Hani gidelim bir film izleyelim, bir çay kahve içelim. Arkadaşın zaten sonuçta her gün buluşursun.
Bir sorsan.
Ondan sor hani bir gidelim bir çay kahve içelim, seni bize götüreyim. Aşağıda bir villa aldım. Hani kötü niyetli değil. Villayı göstereyim hani. Öyle ta- tanışmış olalım.
Tamam, ben bir arayayım o zaman.
Bir sor hani yanlış anlamazsa o da, sen de kabul edersen şey yapalım yani.
Alo.
Mehmet ne yapıyorsun canım? Diyorum bay bay.
Ne diyor?
Ya hallettim de yani şey aslında güvenemiyorum sana da ama sıkıntı olmaz değil mi?
Yok, güvenecek bir şey yok. Yok estağfurullah, niye öyle bir şey olsun? Ben de hani ben sadece şey açısından diyorum. Gerçekten ciddi bir hani kötü niyetle söylemiyorum. Buralarda hiçbir arkadaşım yok. Kendi kendime kaldım. Asosyallik. Senle eve gideriz. Sıcak havuzum var hani böyle evin altında, böyle dışarıda değil de.
Hı, havuz da mı var?
Tabii ki de <laughs> villa. Ve gireriz, takılırız, muhabbet ederiz falan filan. Hani anlaşabiliriz yani. Bu arada yaşının büyük olması çok da önemli değil bence.
Bence de önemli değil ya.
Evladım küçüksün, git kendi yaşıtlarınla takılır mısın?
Bir geçelim o zaman. Bir hani tanışırız, muhabbet ederiz. Okey mi senin için?
Geçelim.
O zaman müsaitsen geçelim.
Tamam geçelim.
Takılırız. Geç. İsmin neydi dedin?
Gamze.
Gamze. Gamze güzel bir kızmışsın. Seni düşürmek biraz zor oldu ya. <laughs>
<laughs> Ya şey. Ya hoş çocuksun aslında.
Bir şey diyeceğim. Arabam yokken hiç şey yapmıyordun. Siz hep böyle araba araba mı yani olay? Yok ne bileyim, az önce de sana dedim tanışalım falan filan. Bir şey demedin ondan sonra.
Yaşıtım değildin hani o yüzden şu
Hani arabam olmasaydı gelmeyecektin, arabam var diye mi geldin? Çok fazla çözemedim.
alakası.
Ha, neyle alakası var?
Hani bayağı bir böyle zorladın bir de hani hoş çocuksun hani iyi çocuksun. Ben buranın seni şey sandım hani buralarda serseriler genellikle çok oluyor.
Hı hı.
O yüzden öyle dedim hani.
Ya sen de iyi hoş bir kızsın, kadınsın artık her neyse. Ama hani bende bir huy var. Yanlış anlama hani bu genetik bir şey demeyeyim de. Ben hani benim tipime bakmayıp maddiyatıma, arabaya falan, bu arada kolyem on altı bin dolar. Hani muhtemelen montumu çıkarttıktan sonra kolyelerimi gördün, arabayı falan gördükten sonra düştün ama ben bu tarz şeyleri pek fazla ılımlı ve sıcak değilim. O yüzden hani yanlış anlamazsan ben kendime daha hani kendime uygun bir kız bulayım. Yani para avcısı kızlarla pek takılmak istemiyorum yanlış anlamazsan.
Dalga mı geçiyorsun?
Yok yok, gayet ciddiyim yani.
Para avcısı ne ya ne diyorsun sen?
Hani böyle bir insanın parasına göre, maddiyatına göre yargılayan insanlardan bahsediyorum. Hani yanlış anlamazsan ben buradan sonrasında yalnız devam etsem
Yani yol senin amına koyayım ya. Araban için mi geldim sanıyorsun sen?
bilmiyorum artık arabadan sonra.
Hadi canım hadi. Hadi yoluna hadi.
Kendine iyi bak para avcısı. Görüşürüz.
Düzgün konuşur musun?
Düzgün konuşuyorum.
Düzgün konuşur musun?
Tam bir şey demedim. Yani gider misin?
Velet.
Geri zekalı. Evet arkadaşlar, videomuz